İyi günler. Bugün sizlere miyomlar hakkında, özellikle tedavileri hakkında bilgi vereceğim. Miyomlar değişik şekillerde, değişik boyutlarda ve tek şekliyle dahi bulunabilir. Ve bunların tedavisinde de farklılıklar ortaya çıkabilir. Şimdi miyomların tedavilerinde değişik teknikler kullanılmaktadır. Birincisi ilaç tedavisi, ikincisi cerrahi tedaviler. İlaç tedavisinde daha çok bizim kullandığımız hastalara geçici bir menopoza sokup miyomların küçülmesini sağlama esasına dayanır. Çünkü miyomlar kadınlık hormonlarıyla beslenir. Verilen ilaçlarla kadınlık hormonları baskılanırsa bu sefer miyomlar küçülebilir ama tekrar büyüme ihtimalleri söz konusudur. Cerrahi tekniklere gelince bunların bir kısmı laparoskopik, bir kısmı açık cerrahi, bir kısmı vajinal yoldan, bir kısmı da hem laparoskopi hem vajinal cerrahi yoluyla işlem görülebilir. Laparoskopik yönden yapılan miyom tedavilerinde özellikle laparoskopik olarak çıkartılmalarında kullanılan bir kıyma makinesi söz konusudur. Kıyma makinasının kullanılması birçok ülkede yasaklanmıştır. Çünkü bu kıyma sırasında ortaya çıkan küçük parçacıklar karın içerisinde dağılıp bir başka yerde tekrar miyomun oluşması, tutunması gibi olaylara yol açabilmektedir. Bu nedenle eğer ille de kıyma makinesi kullanılacaksa bir poşet içerisinde miyomun alınıp kıyma haline getirilip o şekilde dışarı çıkartılması söz konusu olabilir. Diğer bir teknik, daha çok benim kullandığım bir teknik, laparoskopik ama vajinal yoldan çıkartılması tekniğidir. Burada laparoskopik olarak miyomlar çıkartılır. Daha sonra vajinal yoldan bu çıkartılan miyomlar dışarı alınır. Bu şekilde hem karın içerisinde çok daha küçük bir kesi yapılarak olur, hem de kozmetik olarak görüntü hastalarda çok daha güzel olmakta ve miyomlar bütünüyle çıkmaktadır. Bazı vakalarda da tamamen vajinal miyomektomi dediğimiz miyomların alınma esası uygulanmaktadır. Bu işlem sırasında önce vajinal yoldan miyoma ulaşılır, miyom çıkartılır, miyom sütüre edilir, ondan sonra kanayan bölgeler kapatılır. Bu şekliyle karın hiç kesi yapılmadan miyomlar dışarı çıkartılır. Bu şekliyle de işlem söz konusu olabilmektedir. Bu işlem yalnız çok ehil ellerde yapılması gerekmektedir. Çünkü özel anatomi bilgisi, bu konuda deneyim fevkalade önemlidir. Yıllardır bu tekniği uygulamaktayız. Özellikle kozmetolojik olarak isteyen vakalarda bu tür işlemi biz yapabilmekteyiz, yapmaktayız da.
Yalnız tabii bu tür vakaların yapılması sırasında dikkatli olunması gerekmektedir. Hastaların antibiyotik tedavisini düzenli kullanması gerekmektedir. Çünkü çıkartılan miyomların yerlerinde iltihabi hadiseler gelişebilmektedir. Ayrıca açık cerrahi dediğimiz karın açılarak özellikle çok büyük miyomlarda karın duvarı açılarak miyomun alınması şeklinde işlem yapılmaktadır. Biz aslında 45-50 yaşlarına kadar sadece miyomları almaktayız. Çünkü rahimin alınmasını çok fazla tasvip etmemekteyiz. Özellikle çocuk isteyenlerde ve çok büyük olan miyomlarda yine de mümkün olduğu kadar rahim koruma ameliyatı yapılması daha uygun olmaktadır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka konuda buluşmak üzere. İyi günler.